Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fare işaretçileri, yani fare ayarlarını göstereceğim. İlk öncelikle denetim masasını açıyoruz. Denetim masasından ara kısmına fare yazıyoruz arkadaşlar. Ve fareyi tıklıyoruz. Ondan sonra düğmeler var. Burada birinci ve ikinci düğmeleri değiştir var. Mesela sol tıka tıkladığınızda sağ tıka tıklamış gibi onun şeyini görür. Mesela uygula. Şu an sol tıka tıklıyorum gördüğünüz gibi. Şu anda sağ tıka tıklıyorum. Bunu yapabilirsiniz. Pardon. Uygula. Şimdi düzeldi. Evet. Şimdi çift tıklama hızı, hızlı mı tıklasın? Mesela hızlı diyelim. Uygula. Gördüğünüz gibi böyle ben orta yapacağım. Tıklatma kilidi de basılı tutmadan işte vurgulamamızı falan sağlıyor. Önemli bir şey değil. Burada işaretçilerinizi değiştirebilirsiniz. Mesela büyütülmüş, siyah, böyle işler. Varsayılan büyük. Tamam, pardon. Ben büyük seviyorum. Şimdi işaret seçenekleri. İşaretçinin hızı, mesela hızlı yaptınız ya. Böyle çok hızlı oynar. Böyle oynasın hızlı. Düğmeye git. İleti kutularında fare içerisinde otomatik olarak varsayılan düğmenin üstüne götürür. Bunu denememiştim. Uygula. Nasıl bir şey anlayamadım ama yararlı olabilir. Burada işaret çizini göster. Bu hani giderken izini gösteriyor. Şu an belki göremiyor biliyorsunuz. Ben bile zor görebiliyorum. Ama göstermeyeceğim. Yazarken işaretçiyi gizle. Ben bunu şey yapmayacağım. CTRL tuşuna bastığımda işaretçinin yerini göster. Bu gerekli olabilir. Onun için bunu şey yapacağım. Şimdi tekerlek. Bir defada mesela şöyle döndürdüğünüzde şöyle falan, burada sayfa olmadığı için döndürdüğünüzde ne kadar döneceği şeylerini verir. Benim 4 satır olsun. Karakter kaydırmada 4 olsun. Donanımda ise Özelliklerini alırsınız veya aygıt durumu. Buradan da işte driverlar kurulmuş mu onlara falan bakarsınız. Bir sürü şeyler. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Böyle videolar yapacağım. Sorun çözüm. Şu an sorunları biriktiriyorum ve videolarını çekeceğim. Herkese görüşmek üzere. Abone olmayı ve likelamayı lütfen unutmayalım. Herkese görüşmek üzere.